Black Pepper Game kanalından herkese merhaba. L S P D F R modun başka bölümüne hoş geldiniz. Türk Hava Kurumu e, videomuzun beşinci bölümünü çekiyoruz. Türk Hava Kurumu filomuza katılan e, yeni bir yangın söndürme aracımız var. Hemen arkamda duran Sikorsky S yetmiş yangın söndürme helikopteri, harika bir helikopter, yakından inceleyelim. Evet, bu helikopterde hemen buraya T C T K'ye yazdım. Burada Türk Hava Kurumu yazdım. Kuyruk kısmında Türk Hava Kurumu logosunu görebilirsiniz ve iki tarafta da aynı yazıları görebilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi altta bir su tankı var. Suyu buraya topluyoruz. Önde spot lamba var. Gece de e, görev yapabiliyor bu helikopter. Şöyle içine de bakalım isterseniz. Evet, içinde göstereyim bu arada. İçi de bu şekilde, gördüğünüz gibi gayet güzel. Üst bu şekilde, arka bu şekilde. Spot lambamızı da gösterelim buradan. Evet, bu şekilde yanıyor. Dediğim gibi gecede görev yapabilirsiniz bu helikopterle. Evet, bugün bu helikopterle yangınları söndürmeye gideceğiz. Ee, yangın ihbarı geldiği zaman hemen göreve gideceğiz. Evet. Evet, şimdi bir ihbar aldık. Ormanlardaki yangınlar e, çiftliğe sıçramış. Şu anda çiftlikte yangın başlamış. Hemen oraya doğru uçacağız. Bir an önce söndürmemiz lazım. Çiftlik yanmadan önce yetişelim. Bu arada karadan da e, itfaiye desteği var. Oldukça fazla itfaiye var ve e, ambulans var. Havadan destek istediler. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Bu arada su almamız lazım tabii. Hemen buradan bir su alacağız. İlk önce.
Evet. Şimdi burada bir suyumuzu alalım. Hortumumuzu sarkıtacağız. Evet, hortumumuzu sarkıttık. Hemen şimdi alçalıyoruz. Gördüğünüz gibi dumanlar yükseliyor çiftlikte. Evet, alçalıyoruz. Suyumuzu almak için. Evet, alçaldık. Şimdi suyumuzu alıyoruz. Tankımızı dolduruyoruz. Bir an önce doldurup çiftliğe doğru uçacağız. Evet, tamamdır. Hemen hortumumuzu kaldıralım. Hızlı bir şekilde çiftliğe doğru uçuyoruz şu anda. Ormandaki yangınlar çiftliğe de sıçradı. Evet, gördüğünüz gibi itfaiye gelmiş durumda. İtfaiye yeterli kalmadı. Havadan destek istiyorlar şu anda. Havadan destek vereceğiz. Evet. İtfaiyecinin bir tanesi yanıyor galiba. Evet. Yangını söndürmeye çalışıyoruz. Çatıdaki yangını söndürmemiz lazım ilk önce. Tekrar bir su alacağız. Biz buraya bir destek daha alalım.
Fire truck, assistance required in Grapeseed.
Bu arada polis de gelmiş. Ben hemen suyumu alacağım tekrardan. Evet, inişe geçelim. Yangın devam ediyor. Bir an önce söndürmemiz lazım. Evet, su almak için alçalıyoruz. Türk Hava Kurumu şu anda çiftlikteki yangını söndürmeye çalışıyor. Karadan itfaiye destek veriyor. Yeterli olmadığı için havadan destek istediler. Şu anda tankımıza su alıyoruz. Yangın söndürmek için. Sikorsky S yetmiş hava yangın aracı, Türk Hava Kurumu'na katılan, filosuna katılan son yangın söndürme aracı. Evet. Doldurduk. Hemen hortumu kaldırıyoruz. Bölgeye doğru uçuyoruz. Evet, itfaiye de karadan şu anda destek veriyor. Gördüğünüz gibi ayrıyeten. Evet, biz buraya bir itfaiye daha çağırabiliriz. Bir ambulans çağıralım.
Ambulance, assistance required in Grapeseed. Fire truck, assistance required in Grapeseed.
Bir de itfaiye çağırdık. Evet. Evet, çatıda itfaiye görüyorsunuz.
Evet, yangına şu anda müdahale etmeye çalışıyoruz. Çatıda yangın fena bir şekilde yanıyor. Oldukça yoğun bir duman var. Evet. İtfaiye de geldi. İkinci destek. Evet, tekrar su almamız lazım. Evet, tekrar su almaya gidiyoruz. Evet, su almak için geldik şu anda. Tekrardan hortumu sarkıtalım. Evet, alçalıyoruz su almak için. Evet, yangın devam ediyor. Hemen suyumuzu alalım hızlı bir şekilde. Evet, suyumuzu alıyoruz. Ormandan çiftliğe sıçrayan yangını söndürmek için Türk Hava Kurumu Sikorsky S yetmiş yangın söndürme helikopteriyle yangına müdahale ediyor. Evet, tamamdır. Tekrar havalandık. Hemen şuradan kaldıralım. Evet.
Yangına doğru tekrar gidiyoruz söndürmek için. Evet. İtfaiye karadan destek veriyor. Aynı zamanda bir itfaiyeci yandı. Ambulans çağırdık. Evet, çatıda itfaiye var. Gördüğünüz gibi iki tane. Aşağıda itfaiye var. Oldukça yoğun duman var şu anda. Şöyle dönelim tekrardan. Evet, yangını söndürmeye çalışıyoruz. Bir kısım çatıdaki yangın sönmüş gibi duruyor. Yangını söndürmek oldukça güç gözüküyor. Tekrardan suyumuzu alacağız. Evet, alçalıyoruz su almak için.
Bir an önce söndürmemiz lazım. Oldukça yangın çok güçlendi. Evet. Tekrardan tankımızı dolduruyoruz. Yangına müdahale edebilmek için. Sikorsky S yetmiş yangın söndürme helikopteri. Evet, tamamdır. Tekrar bölgeye doğru uçacağız. Hemen şuradan kapatalım. Hortumu kaldırdık. Evet. İki itfaiye karadan destek veriyor yangını söndürmek için. Yoğun duman, yangın oldukça güçlü duruyor. Hatta bir destek daha alabiliriz.
Fire truck. Assistance required in, uh, Grapeseed.
Bir destek daha aldık şu anda. Yangına müdahale için. Evet, bir destek daha geldi.
İtfaiye yalnız yangının içinde kaldı. Her an patlayabilir itfaiye aracı. Oo, dediğim gibi patladı itfaiye aracı. Oldukça e, güçlü bir yangında itfaiye aracı yandı şu anda. Evet, bir itfaiye aracını kaybettik. E, yaralılar var. Hemen buraya ambulans istiyoruz.
Ambulance. Assistance required in Grapeseed.
Evet, ambulans bekliyoruz şu anda. Ambulans geldi mi? Ambulans geldi. Eyvah, ambulans da yanabilir bu arada. Müdahale edeyim derken. Evet. Tekrar su alacağız. Bir an önce gidelim. Hemen suyumuzu almamız lazım. Henüz yangını kontrol altına alamadık. Bir itfaiye aracı yangın sonucu patladı. Evet, şu anda tankımızı dolduruyoruz. Yangını söndürmek için. Evet, tamamdır.
Bu arada hortumumuzu kaldıralım. Evet. Yangın bölgesine doğru tekrardan uçuyoruz.
We are code four. No further units required.
Evet. Sanırım yangın kontrol altına alındı. Şimdi soğutma çalışmaları yapacağız. Evet, itfaiye görevini tamamladı. Evet, itfaiye dönüyor şu anda. Evden aşağı iniyor. Çatıdan aşağı iniyor itfaiyeciler. Bazı itfaiyeciler hala evde şu anda. Onlar da soğutma çalışmalarına devam ediyorlar. Ben de havadan devam ediyorum şu anda soğutma çalışmalarına. Gördüğünüz gibi evin çatısında. Evet, onlar da yavaş yavaş gidiyorlar. Son soğutma çalışmalarını yapıyoruz. Evet. Çatıyı tamamen soğutmaya çalışıyorum. Evet, şuraları da biraz soğutalım. Ondan sonra işimiz bitiyor. Evet. Evi, evdeki itfaiyeciler de sanırım gittiler. Onların da görevi bitti. Soğutma çalışmalarını tamamladılar. Evet, bizim de işimiz bitti. Artık dönebiliriz. Görevimizi tamamladık. Helikopter pistine doğru gidiyoruz. Evet, şimdi pistimize iniyoruz.
İnişimizi gerçekleştirdik. Evet. Yangını başarıyla söndürdük. L S P D F R modunun başka bölümünde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.